İ C Games ekranlarına ve yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oyununa devam ediyoruz. Finale yakınız. yüzüncü günde oyun bitir dedim ama pek bitecek gibi değil. Şu an durumumuz bu şekilde. Hemen bir gün oynayalım ve ilerleyişimize ilerleyiş katalım. Siz video benim kanala abone olun ki ben oyuna geçiyorum. Let's go. Hadi bakalım. Hadi dayı.
Hemen geliyorum.
Yapma dayı. Hadi. Let's go. Let's go, let's go. Hoppala. Yapıyoruz. Bu sporu yapıyoruz aga. Varız bu işte ya. Bu işte biz varız ya. Şimdi dayım sen önce gelmişsin. Afiyet olsun. Bir tane istemişsin dayıcım. Parçala ya, acıkmışsındır. Al bunu dayı. Al bunu. Bunu al. Sen bunu istemişsin. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Gördüğünüz gibi sona yaklaştık. İyi de gidiyoruz. He, dönerim bitmiş. Döner hemen yapalım.
Ne istersen.
Sen durma. Senin çünkü zaten gıcık oluyorum sana yatmana da. Yatmana hep gıcık oluyorum. Aa, elim. Yatmana hep gıcık oluyorum. Yatma lan. Çalış. Arkadaş şuna bir ver lan. Heh. Bir vermedi yani. Bir vermedi. Bu arada bu oyunda gerçekten sadece sağ kolum çalıştığı için sadece sağ kolum yoruluyor. Bunu söylemem lazım. Hızlanalım. Kaçma.
Hey!
Kaçmaca yok burada. Burada yemek bol.
Anlaştık.
Doldur dayı. Ben de hızlı yetişmeye çalışayım. Süremi şu an çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al bakayım bunu da. Heh. Şimdi sana bunu bunu. Bayağı yiyorsun uzak kayıntı o. La çok yetişmeye çalışalım.
Emrinizdeyim.
Sen bunu istemişsin, bunu istemişsin, bir de bunu istemişsin. Okey, hepsi geldi. Her şey şu an hazır oluyor. O kadar mutluyum ki hele mutluluğum anlatamam ya. Kendisi oluyor, patates de kendi oluyor. Çok mutluyum bu konudan ötürü. Misafir ama. Keşke şu içeceği de kendileri alsa. Şu içecek çok tersime uzağıma geliyor ya. Öyle valla. Dayı hoş.
Sorun değil.
Bizim bu dayı hep yatıyor, uyuyor. Yatsa yoksa uyusun ya. Bir de dönerci olacak. Döneri kes bari. Onu da şu makine kesiyor be. Onu yap bari. Sen döner ustası değil misin sen daha? Boş gezenin boş kalkası mısın? Alsana kızım. Yemeği veriyorum alıyorsa yemek vermiyor diyecekler. Almıyorsun vermiyor diyecekler. Olur mu hiç?
Bir an bekleyin hemen ben geleceğim.
Tabii ki.
Oh. Gel yapayım. Sen bunu al, bunu da al, bunu al. Oh. Evet. Şu an bir şey değil mi? Hızımız az kattık ya. Bu son aldığımız sanırım patates güncellemesiydi. Çünkü işe yaradı ya. Bu oyunu da artık finale getirdik diyebiliriz. Yani çok bir şey kaldığını sanmıyorum falan da yanlış yok.
Ne istersen.
Yapma, daha yapma. Daha iyi yapma daha iyi. İki tane olan yapacaksın ya. Bir şey bir şey ya. Sana kolay çevireyim mi daha iyi ne yapayım? Bakalım sen yine kaçmaya çalışacaksın.
Hemen geliyorum.
Kaçmadan müsaade etmeyeceğim. Şu oyun oynadığım sürede bir kere kaçtın zaten. Ona bile Allah sinirliyim, seni döverim şimdi oluyor. Yetişelim. Kaçma. Gel buraya. Yok öyle ya. Size nasıl da yetiştirecektik ya.
Zevkle.
Doldur. Salim bende değil ama iyiyim yani, yaşıyorum. Şöyle bir iki saniye Salim'i dinlendirsem. Ah. Sizin eliniz dayanıyor mu bu oyuna? Hem oynayıp hem aynı zamanda konuşacağım derken birden fazla kez yorulmuş oluyorum ya. Sen daha önce gelmiştin, seni unuttum. Şimdi halledeceğim. Oh. Çok iyi ya, yapıyor bu sporu ya. Doldur.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen zıkkım ye. Şimdi daha iyi sen bunu alırken patatesi de al. Alamıyorum. İki tane valla ne istiyorsun? Başka ne istiyorsun patates? İkinci olan buna kardeş. O kadar çok şey istiyorum da yani.
Tabii ki.
Kaçıyor ya o arada bende para da yok var.
Ne istersen.
Süreyi unuttum, süreyi unuttum. Tamam. Aa bak bu yetişirdi. Daha erken gelse yetişirdi. Elimi vurdum.
Oo, otuz müşteri ağırlamışız. Acaba ilk videolarda bir günde kaç müşteri ağırlıyorduk? Şu an sandviç fiyatımız on beş T L olduğunu düşünürsek bir günde bayağı bir müşteri bakıyoruz, gerçekten ilgileniyoruz. Yani dördüncü yer istemiyorum, ne yalan söyleyeyim.
Dönerin fiyatını artırın ve piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları do- kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
Evet. Ya aslında pek bir şey kalmadı yani. Bayağı oyunu bitirdik diyebilirim. Hemen ikinci günümüzde oynayan yani doksan sekizinci günümüzü.
Tabii ki.
Valla. Ben doğru, ben hiç patates hiç basmıyorum. Otomatik oluyor benim sorunum. Al dayı, al dayı, al dayı. Merhaba. Peki patates nasıl, ne yapacaksın? Kaç yaşındasın? Bunlar fırın patates değil mi?
Hemen geliyorum.
Yani bu işletme açıldığı günden beri aynı yağda kızartıyorum, yiyorlar. Bilgin olsun. Yani bilgin olsun. Demedi deme. Ben diyeyim de sen bil. Al bakayım. Gel sen. Kaçma kaçma. Şimdi bunun kaçmamasıyla uğraşmam lazım. Al bakayım. Sen bayağı bir istedin.
Zevkle.
Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Al bakayım. Herkesi hallettik.
Sorun değil.
Herkesi hallettik. Benim e, parmaklar biraz çapra oldu. İyi değil yani. Falan. Ablam seni de istemişti. Bak sen bunları al bakayım. Falan. Çok hızlı hızlı hızlı. Doldur onu.
Anlaştık.
Bana bakın. Sinirlenmiş hareketleri yapmayın, çok iyi biliyorsunuz ki ben daha çok sinirlendim size zıkkım veririm.
Ben bunu istiyorum abi.
Emrinizdeyim.
Ya şu bugün de üç bin üstüne çıksak çok iyi olur ya. Artık bu sefer de çok pahalı biliyorsunuz ya. Oyun dışı ilerletme bu aralar yapmıyorum ama gerekirse muhtemelen yaparım. Şu anlık gerekmiyor gibi ama. Kaçacaksın ama neyse tutacağım ben seni yine. Gel buraya.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Kapansın. Şunlar ekşisini sevmiyorum ya. Benlik iş değil. <laughs> Yanlışlıkla yapacakken verdim. Böyle bir şey olamaz. Biraz stok yapalım. Ondan sonra devam edelim. Al teyze kızartma çok yeme. Yaşın başın var, iyi gelmez sana.
Ne istersen.
Allah olsun. Türünü güzel temsil eden güzel bir oyun ama ben yoruldum. Benlik iş değil. Ben yoruldum bu oyunu. Evet teyze galiba.
Hemen geliyorum.
Şimdi tabak ne istiyorsun?
Sorun değil.
Kaybolur. Yetişmiyor ki bunlara. Yiyorlar boyuna. Bu kadar çok nasıl yeniyor anlamış değilim. Ama yiyorlar vallahi helal olsun.
Anlaştık.
Yeniden bir stok yapacağız. Az bir şey bekliyorsunuz ki zaten çok beklemiyorsunuz. Kabul edin. Yani gidin bir dönerci şurada hemen yiyemezsiniz. Onu da bilelim. Ona göre bekleyelim lütfen. Evet, patatesimiz. Bu da portakal suyu. Portakal orada kalak. Elim yoruluyor, yoruluyor. Elimde de yoruluyor.
Tabii ki.
Kaybolur. Bittiğini görüyorsun. Beni bekleme doldur ya. Şu makineler senden zeki bak. Ben bir şey yapmıyorum. Kendileri yapıyor. Sen Allah benim dükkanımı bekliyorsun.
Emrinizdeyim.
Ne diyeyim ben? Sana vereyim de seni kaçırtmayayım seni. Gel buraya. Ama şey istedim ya. Bak hala adımı kime dedim?
Hemen geliyorum.
Dürtüyorum ben seni. Bayılıyorsun adım götürmeye, anlamadım ki.
Allah süre bitmiş. Ver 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 ver. Siz de haklısınız yani. Öğrencilere on beş verelim, sivillere otuz verelim bari ya. O da mı yok?
Anlaştık.
Evet, ben bir tane hazırlamışım zaten. Dayı bak kaçmaya geliyorsun. Gelme dayı gelme. Gerçekten seni döverim dayı. Gelme. Senin kaçmanda ben aşırı sıkıldım.
Tabii ki.
Bunu da kaçacağım hepsini yakalayacağım. on dokuz yaptım, kaçacağım hepsini. Kaçacağını belli ediyor bak. Nasıl belli? Sen onu verir miyim öyle? Vermem. Geleceğim buraya. Kaçmayacağım. Süremizi iyi kullanalım. Süremizi iyi kullanalım. Bu işi yapacağız. Bu işi yapacağız. Yok lan ben verdim. Sen yetişirsin be. Heh, sen yetişirsin bir saniye.
Hemen geliyorum.
Gel. Parayı ver, sen de parayı ver. Oh. İşte bu be. Bu biraz ciks oldu. <laughs> Sağ elimi kullanamıyorum. Kaç müşteri baktım bugün. Vay. otuz üç. Ben dedim sağ elim yemişti. Evet. Vallahi çok geliyorlar. Şimdi ben bunu yapmak istiyorum.
Duvarın rastgele fayanslarını çıkaralım ve daha çekici bir şey ekleyelim.
Hmm, bu fiyat arttırmayacak değil mi ama?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine izin verin.
Bak ben bu keriz değilim, bunu yapmam. Bak. Bunu yapmam.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir
Aldım gitti. Ha, ben keriz değilim, onu yapmam. Hızlıca bir bir gün daha oynayalım. Şimdi seçecekler meçecekler, o en son bakalım yani. O seçmeleri benim kafa alacak mı?
Hemen geliyorum.
Bakacağız ona. Onu gerçekten benim kafa almaz. Yok bana bunu ver de bana onu ver, öyle almaz kafam. Onu bak şimdiden çok net diyorum. Çünkü bunlar ekşisi geldiğinde bile neler yaşadığımı biliyorsunuz. Benlik iş değil o. O benlik iş değil. Yani fiyatlar zaten arttıralım da ha, aldığımız şeyler artıyor. Biz zam koyamıyoruz ama. Oyun bizi kısıtlıyor bu konuda.
Zevkle.
Hadi bakalım. Dayı gelir misin, gelir misin? Gerçekten çok geliyorsun ya. Artık herhalde şey bitmiştir diye düşünüyorum. Daha yükseltme gelmez bunlara diye düşünüyorum. Yani yapmışız hepsini.
Tabii ki.
Orada görünen kaç yükseltme varsa o kadar yükseltmemiz kalmıştır muhtemelen. Onları da alır oyunu bir güzel finale bağlarız. Ufak ufak kadar. Yavrum sana. Başkasına veriyor gibi mi görünüyorum ben? Dayı sen durma.
Anlaştık.
Boşaldıkça doldur işte. Yetmiyor, yiyorlar, ne yapayım?
Ne istersen.
E, yetecekler daha çok geliyorlar. Bu sefer de iki küsür yapsak. İki küsür zor da. İki küsür yaparız ya. Allah seni seni. Al git. Sen de bunu. Bir de bunu böyle benim yerime verebilecek biri olsa muhteşem olur. Ben oturayım, izleyeyim, konuşayım. Yemeği başkası versin. Olmuyor mu öyle? Olmuyor mu? Öyle yapalım bir de.
Sorun değil.
Doldur. Biraz bekleyeceksiniz de yeniden sandviç yapmam lazım. Oyunun deyimiyle sandviç. Sana önce aslında bir tane tıpık atarım sana, şimdi canım sıkılır. Sen git de. Bu diye ses bundan geliyor. Bundan gelmiyor. Rahat olun.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Çok iyi gidiyoruz. Telefonumda çalacak zamanı buldum. Sağ elim o kadar uyuştu ki telefona bile yetişemiyorum. Var mı böyle bu oyunu bir saat aralıksız oynayabileniniz falan? Zor ya. Ben oynayamam.
Tabii ki.
Beni yorar. Beni yorar. Beni benden alır. Beni bana katar. Dayı. Yüzüne asılmasın. Dayı. O mesela bu çocuk buna hadi on beşten verip bunlar otuzdan verelim yani. Öyle olmaz o iş. O iş öyle olmuyor. Hayat öyle olmuyor.
Zevkle.
Bunlar öğrenci. Bunlara zopuk atarız. Kaçıncı gündeyiz acaba? Aa, tam yüzüncü gündeyiz. Videoya yüzüncü gün ismini vermemiz yok mu peki? Var. Ay gelirsin gelirsin. Gerçekten beklemek istiyorum. Bıktım senden, çok sıkıldım. Gel buraya, kaçma. Heh.
Anlaştık.
Bir tanesi eksik, bir şey olmaz. Takımlarım ben. Sizlerin uğraşacağım ben. Gerçekten ömürlerimizi al da ya. Bunu da al, bunu da
Emrinizdeyim.
Bir buçuk dakika, bir buçuk dakika. Ya bir ye. Bayağı bir eksik koymuşum ha öyle. yirmi sekiz verdiyse <laughs> yüzde olarak. Orada bir dalmışım harbi eksik var. Yemiş yani. Onu söyleyeyim yani. Sen de al. Bunu bakayım. Ben bayağı bir eksik yapmışım lan peş peşe. Allah Allah. Diyorum ya dağıldım dağıldım. Sen bunu, sen de bunu al dayı şaka yaptım. Allah kaybettim. Peşi sıra kaybediyorum. Gelmesin lütfen.
Hemen geliyorum.
otuz saniye kadar yaparsam döner çok iyi olur. Ya bir vereyim almayayım ama yani. Onunla bunun arasındaki fark ne yani? O iyi de bu kötü mü yani? Heh, gel. Kaç para? Al al. Parayı ve parayı alayım. Oh. Parayı almazsam mutsuz olurum, beni biliyorsunuz. Bugünlük de ne yaptık? otuz bir müşteri. Allah, ben yoruldum ama iyi müşterilerle ilgilendiğimizi düşünüyorum. Şimdi hızlıca bir dükkana bakıyorum. Harbiden alınacak sayılı şey kalmış. bir,
Dönerin fiyatını artırın. Duvarın rastgele fayans restoranını hızlı bir kızartma makinesi.
iki, üç.
Piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Bunları aldık. Sadece üç tane almamız gerekiyor. En yükseği üç bin beş yüz. Bunları da ya ben son bir video, final videosu yaparım. Çünkü artık yüz gün yaptı. Yani yüzüncü gün. yüzüncü gün olacak videonun ismi. O şekilde bu üçünü de alır mıyım, ilerletir miyim, öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Final bölümü olur bundan sonraki bölüm muhtemelen.